Çok şey bilmek insanı kurtarmaz. Şeytan da alimdi, ilmi vardı ama ihlas yoktu. Uğradığınız haksızlığın hesabını soramadığınızda üzülmeyin. Bazı hesapları sorma kuvveti ve kudreti yalnızca Allah'a aittir. Kim bir namaz unutacak olursa hatırlayınca derhal kılsın. Unutulan namazın bundan başka kefareti yoktur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ölümden aşırı korkan birinin ya sığınacak bir Rabbi yoktur ya da bu dünyaya aşırı bağlılığı vardır. İnsanlar buğday başağına benzerler. İçleri boşken başları havadadır. İçleri doldukça eğilirler. Rabbim içi imanla dolup başı edeple yerde olan kullarından eylesin inşallah. Amin. Amin. Alın teriyle ıslanan toprak kurumaz. Rabbim herkese helal kazanç nasip etsin inşallah. Arife sorarlar, duası kabul olan birini bilir misin? Der ki, duası kabul olan değil, duayı kabul edeni bilirim. Sen gönlünü ona ver. Her ağacın bir meyvesi vardır. Gönlün meyvesi de çocuktur. Kıyamet yaklaştığında zamanın akışı da hızlanacaktır. İnsanlara bir yıl bir ay gibi ve bir ay da bir hafta gibi gelecektir. Bir insana başkaları yanında verilen öğüt, öğüt değil, hakarettir. Alçakça söylenen bir söze sakın karşılık vereyim deme. Çünkü o sözün sahibinde daha nice düşük sözler vardır. Kötü insan hiç kimseye iyi niyet beslemez. Çünkü o herkesi kendi gibi görür. Düşene sevinme, zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Çocuğun kalbi ekilmemiş tarlaya benzer. Ne eksen tutar. Neyi arıyorsan osun sen. Allah'ın sırrı sensin, kalbine yolculuk et.
Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Ey benim yetim gönlüm, bırak gamlı düşünmeyi, sus ve sabret. Gözyaşının hesabını Rabbin sorsun, sen hakkını, sen hakkını helal et. Ne zaman ki düşmanlarım çoğaldı, anladım ki ben doğru yoldayım. Bir gül kadar güzel ol ama dikeni kadar zalim olma.